Projemizin bir diğer ana paydaşı olan ülkemizde dijital bankacılık ve KOBİ bankacılığı dendiğinde akla gelen önemli markalardan. Akbank'ın KOBİ Bankacılığı Genel Müdür Yardımcısı Bülent Oğuz'u konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz.
Sayın Valim, TÜRKONFED'in değerli başkanları, kıymetli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Akbank adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. İki gündür Denizli'deyiz. TÜRKONFED'in Dijital Anadolu buluşmaları vesilesiyle aslında kalabalık bir ekiple Denizli'ye geldik. İki gündür hem kendi organizasyonumuzu hem de müşterilerimizi yoğun bir şekilde ziyaret etmeye çalışıyoruz. TÜRKONFED bizim için çok önemli bir partner. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. İş dünyasında Türkiye'nin en büyük sivil toplum kuruluşlarından bir tanesi. Başlangıç aşamasında filmde de gördük. Türkiye'nin kapsayıcılık anlamında iş dünyasına en geniş şekilde dokunan organizasyonu. Dolayısıyla son yıllarda birlikte çok önemli işbirliklerine imza atıyoruz. Bundan sonra da işbirliğimiz kuvvetlenerek devam edecek. Türkiye'nin yerli sermayeli lider bankalarından biri olarak dünyadaki dijital dönüşüme kayıtsız kalmamız mümkün değildi. Dolayısıyla biz de 2000'li yıllarda başlayan süreçle birlikte önce kendi bankacılık işlemlerimizi, ardından müşterilere yansıyan işlemler ve devamında son olarak da sadece müşterilerimizin finansal işlemlerini değil, müşterilerimizin kendi dijital dönüşümlerine de katkıda bulunmak Akbank olarak temel amaçlarımızdan bir tanesi. Bugün geldiğimiz noktada yasal düzenlemelerle birlikte 2021 yılının Mayıs ayından itibaren artık uzaktan banka müşterisi olma imkanı elde edilmiştir. Ve bugün bankaların kazanmış olduğu yeni müşterilerin yaklaşık yarısı, %45'i, 45 ile 50'ler seviyesinde bu oran artık uzaktan dijital yolda olmaktadır. Yani bu bireysel bankacılık tarafına baktığınız zaman bu rakamlar %65'tir. KOBİ'lere baktığımız zaman bugün KOBİ'lerin %45'i artık bankalara, banka şubelerine gitmeden uzaktan dijital yolla müşteri olmaktadır. Yine dijital kanallarımızda, mobil şubemizde, internet şubemizde, fiziksel şubelerde yapabileceğiniz bankacılık işlemlerinin %90'ını, yani fonksiyonel olarak %90'ını yapma imkanına sahipsiniz. Bütün bu gelişmeler Müşterilerimizin dijital kanalları kullanma oranını da çok fazla artırdı. Özellikle Covid bu anlamda büyük bir katalizör rolü gördü. Kapanmalar döneminde uzaktan iş yapma ve çalışma konusu tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de çok yaygınlaştı. Bugün itibariyle baktığımız zaman Akbank'ın KOBİ müşterilerinin %81'i dijital kanalları kullanmakta. Sadece şubeyi kullanan müşteri oranı %30'lar seviyesinde. Yani dolayısıyla özellikle finansa erişim, bankacılık işlemlerini yapma konusunda bankacılık sistemi dijital tarafta çok önemli işlere imza attı. Ve hani bu konuda dünyada öncü ülkelerden biri olduğumuzu büyük bir memnuniyetle söyleyebilirim. Türkiye'de faaliyet gösteren çok fazla yabancı sermayeli banka var, yerli sermayeli banka var. Hakikaten uygulamalarımız dünyada birçok alanda örnek gösterilir seviyeye gelmiş durumda. Peki sadece finansa erişim konusundaki bu dijitalleşme konusu bizim işimizi çözüyor mu? Hayır, çözmüyor. Çünkü aslında bu salonda bulunan hepimiz paydaşız. Hepimizin bir ortaklığı var. Ortak amacımız ülkemizin çağdaş, müreffeh bir seviyeye ulaşmasını sağlamak. Dolayısıyla bugünkü etkinlikle birlikte biz aynı zamanda birlikte iş yaptığımız, çalıştığımız KOBİ'lerin dijital dönüşümüne de destek vermek istiyoruz. Çünkü bildiğimiz bir şey var ki rekabet edebilmek için, rekabetçilik gücümüzü artırabilmek için özellikle ihracat gibi ülkemiz için çok çok önemli, elzem olan bir konuda rekabet avantajımızı artırmak için verimliliğimizi, üretimimizi artırmamız gerekiyor. Bugünkü iş yapma şekillerimizi, proseslerimizi, ürünlerimizi, kanallarımızı, satış alanlarımızı, satış pazarlarımızı genişletmemiz gerekiyor. Dijitalleşme de ve teknolojiyi kullanmak ve dijitalleşme de aslında bunun anahtarı. Ben bugünkü toplantının bütün paydaşlara verimli geçmesini temenni ediyorum. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum.